Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. Matsev Yayınları Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. yedinci sınıf Soru Bankası Rasyonel Sayılar bölümünün ikinci testinin çözümlerini yapacağız bu videomuzda. Diğer testlerin çözümlerine açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. Yukarıda modellenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir, iki, üç tam görüyoruz. Kesir olarak yazalım önce. üç tam bir bölü bir parçamız boyalı. iki, üç, dört, beş. üç tam bir bölü beş şeklinde yazabiliriz bu kesri. üç tam diye başlayacak. Şıklar zaten üç tam. iki ile genişletelim ondalık gösterim olması için. üç tam iki bölü on yani onda iki B şıkkı bulunur. İkinci soruya geçtik. Hangisi yanlıştır denmiş. A şıkkından başlıyorum. bir bölü dört denmiş. Ondalık gösterim olması için yirmi beş ile genişletelim. bir bölü yirmi beş ile çarptığımız zaman bir kere yirmi beş, yirmi beş bölü yirmi beş kere dört yüz. sıfır tam yüzde yirmi beş olur. Önünde negatif işaret vardı. O yüzden biz de negatif işaretimizi koyduk. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. üç bölü beş iki ile genişletirseniz altı bölü on olur. Yani sıfır tam onda altı. B şıkkı da doğru. C şıkkını beş ile genişletirseniz negatif olacak. Zaten negatif ikisi de. on yedi çarpı beş seksen beş bölü on oluyor. Virgülden sonra burada bir basamak olduğunu olması gerektiğini görüyoruz. seksen beş iki basamaklı olduğu için sekiz ile beşin arasına virgül koymalıyım. Negatif olduğunu daha önce görmüştük zaten. C şıkkı da doğru. Yanlış olan D şıkkı. Virgülden sonra bir basamak olması gerekirken burada iki basamak var. D şıkkı yanlıştır. Üçüncü soruya geldik. Sayı doğrusunda A noktasına karşılık gelen ondalık gösterim sorulmuş. Hemen bakıyoruz, biraz yaklaştıralım. sıfır ile üç arası kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölünmüş. üç bölüm sıfırdan üçe kadar olan kısım üç tane sayı dokuz parçaya bölünmüş. Her bir parça bir bölü üç demektir. Kaç tane var A'ya kadar? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman burası beş bölü üç demek oluyor. Ondalık gösterimini bölme işlemi yaparak bulabiliriz. beşi üçe böleceğiz. beşi üçe bölüyoruz. beşte üç bir kere bir kere üç üç kalan iki. yirmide üç altı kere altı kere üç on sekiz kalan iki. yirmide üç yine altı kere devirli ondalık gösterim çıkıyor. bir tam onda altı altı devreder şeklinde. Yani cevabımız A şıkkı.
Dördüncü soruya geldik. bir T L madeni paranın kütlesi sekiz tam iki bölü on gramdır. bir T L teraziye konduğunda aşağıdakilerden hangisi gibi görünür denmiş. Burası paydası onda zaten. O yüzden sekiz tam virgülden sonra bir basamak olacak. O basamağımız da iki olacak. sekiz tam onda iki yani sekiz virgül iki şeklinde cevabımız C şıkkı. Beşinci soruya geldik. dokuz bölü sekiz rasyonel sayısının ondalık gösterimi. En kolay yolu dokuzu sekize bölmektir. dokuzda sekiz bir kere bir kere sekiz sekiz kalan bir. onda sekiz bir kere bir kere sekiz sekiz kalan iki. yirmide sekiz iki kere iki kere sekiz on altı kalan dört. kırkta sekiz beş kere beş kere sekiz kırk kalan sıfır sıfır. O zaman burada verilen A, B, C, A, B, C bir, iki, beştir. bir artı iki artı beşten cevabımız sekiz olur. Yani B şıkkı. Altıncı soruya geldik. iki tam yüzde on iki, on iki devrediyor. Kesir hali sorulmuş. Şu şekilde kesre çeviriyoruz. Sayıyı aynen yazıyoruz. iki yüz on iki. Devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. iki bölü paydadan sonra devreden basamak sayısı kadar. Kesirden sonra, e, virgülden sonra devreden basamak iki tane. O zaman iki tane dokuz koyuyoruz. iki yüz on ikiden iki çıktı. iki yüz on bölü doksan dokuz oldu. Şıklarda yoksa sadeleştirme yapmamız lazım. üçe böldük yetmiş, üçe böldük otuz üç, yetmiş bölü otuz üç C şıkkı. Yedinci soruya geldik. Hakan'ın tuttuğu karton yazan sayı pay. Hakan'da eksi on dokuz var. Bunu paya yazdık. Sezgin'in tuttuğu kartonda yazan sayı payda. Eksi on beş var. Bunu da paydaya yazdık. Öncelikle eksinin eksiye bölümü ne olacak? Artı olacak cevabımız. Cevabımız artı olacağı için A ve B şıkkını direkt eledik. Daha sonra on dokuzu on beşe bölerek cevabı bulabiliriz. on dokuzda on beş bir kere, bir kere on beş, on beş kalan dört. Buraya sıfır, buraya virgül attık. kırkta on beş iki defa, iki kere on beş otuz kalan on. yüzde on beş altı defa, altı kere on beş doksan kalan on. yüzde on beş yine altı defa devirli çıktı. bir tam yüzde yirmi altı sadece altı devrediyor. O yüzden cevabımız D şıkkı. yedi tam onda beş olarak okunan demiş. yedi tam onda beş kesrimiz bu. Ondalık sayısının rasyonel gösterimi. Zaten rasyonel halde yazdık biz bunu. Şıklara baktığımızda bileşik kesirler görüyoruz. O halde biz de bileşik kesre çevirelim ama çevirmeden önce sadeleştirme yapalım. beşe böldük bir, beşe böldük iki.
Şimdi çevirebiliriz. yedi kere iki on dört, bir daha on beş. on beş bölü paydamız aynen kalacak iki. Cevabımız D şıkkı. dört farklı kalemin santimetre cinsinden uzunlukları verilmiştir. Herhangi birinin uzunluğuna eşit olmayan şık hangisidir diye soruluyor. Hepsini kesre çevireceğiz. dokuz virgül yirmi beş, dokuz yüz yirmi beş bölü virgülden sonra iki basamak olduğu için iki tane sıfır ve önüne bir koyduk. dokuz yüz yirmi beş bölü yüz oldu. Sadeleştirelim. yirmi beşe bölünür. dört kere var. yirmi beşe böldüğümüzde üç, yetmiş beş, on yedi, yüz yetmiş beşte yedi kere otuz yedi bölü dört. A şıkkı gitti. B'ye bakalım hemen. on iki tam onda iki yani yüz yirmi iki bölü virgülden sonra bir basamak olduğu için bir tane sıfırlı sayı on. iki ile sadeleştirirsek yüz yirmi ikiyi ikiye böldüm altmış bir bölü beş olması lazım. altmış bir bölü beş diye bir şık yok. Diğerine geçelim. yüz on üç, yüz on üç virgülden sonra bir basamak olduğu için bölü on. yüz on üç bölü on B şıkkında. Son olarak yüz otuz beş bölü virgülden sonra bir basamak olduğu için bölü on olacak. beş ile sadeleştirelim. beşe böldük yirmi yedi, beşe böldük iki. yirmi yedi bölü iki de var. Cevabımız altmış yedi bölü beş C şıkkı. onuncu soruya geldik. Eksi sıfır tam onda üç, üç devrediyor. üç bölü dokuza eşittir. Eksi tabii ki. Sadeleştirince eksi bir bölü üç olması gerekir. Paydamız üç. Burası da üç. O zaman A sayısı mutlaka eksi bir olacak. Bunu bulduk. Geçtik diğerine. Tam sayılı kesir olarak verilmiş. O zaman biz de tam sayılı yazalım. Tam kısmımız iki. iki tam altı bölü dokuz. Devreden bir tane basamak olduğu için dokuz. Bunu da sadeleştirirsek üç ile iki tam üçe böldüm iki bölü üç olur. Buradan B sayısının tam kısım iki olduğunu, C kısmı C ise payda da bizim paydamız üç. O zaman C'nin de üç olduğunu bulmuş olduk. A B C'nin toplamı isteniyor. üç, iki daha beş. Eksi bir ile topladığımızda dört. Yani cevap A şıkkı. Rasyonel sayılardan hangisi devirli ondalık gösterim olarak ifade edilmez denmiş. Burada Şıkları tek tek bölerek bulabilirsiniz. Mesela on yedi bölü üç. on yediyi üçe böldük. beş kere beş kere üç on beş, kalan iki. yirmide on beş altı kere altı kere üç on sekiz, kalan iki. yirmide üç altı kere, gördüğünüz gibi devirli ondalık gösterim çıktı. otuz beş bölü on bir, otuz beşi on bire bölelim. üç kere otuz üç, kalan iki. yirmide bir kere on bir, kalan dokuz. doksanda sekiz kere seksen sekiz, kalan iki. yirmide bir kere on bir, kalan dokuz. doksanda sekiz kere. Gördüğünüz gibi burada da üç virgül on sekiz devrediyor şeklinde çıktı. B'de olur. C'ye bakalım. yirmi dört bölü on beş. yirmi dördü on beşe böldüğümüzde bir kere on beş, kalan dokuz. doksanda altı kere doksan, kalan sıfır sıfır devretmiyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. on ikinci soruya geldik. Kütlesi ve boyu verilmiş bir mavi balina. Mavi balinanın ton cinsinden kütlesine, metre cinsinden boyuna eşit olan rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Burası onda iki. O zaman sayımızı şu şekilde yazacağız. bin dokuz yüz iki bölü on olacak. Sadeleştirebiliriz. bin dokuz yüz ikiyi sekiz yüz pardon dokuz yüz dokuz yüz elli bir diye yazdık. ikiye böldük. Burayı da ikiye böldük. beş. dokuz yüz elli bir bölü beş olacak. A şıkkı gitti. D şıkkı da gitti. B ve C olabilir. Boyuna baktığımız zaman otuz virgül yetmiş beş. otuz yetmiş beşi yazdık. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki sıfırlı sayımız olan yüz yazıyoruz. Bu sayılar yirmi beş ile sadeleşen sayılar. yirmi beşe böldüğümüzde burası dört. yirmi beşe böldüğümüzde otuzda yirmi beş bir kere beş artıyor. elli yedide yirmi beş iki defa yedi artıyor. yetmiş beşte yirmi beş üç defa. yüz yirmi üç bölü dört bulduk. Bu da B şıkkında cevabımız B şıkkı. Bu soruyla testin çözümlerini bitirmiş olduk. Diğer testlerin çözümlerini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açın. Instagram hesabı olanlar da matragtv Instagram hesabını takip edebilirler. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.